Tutar da çok oynuyor yani diyorum, dikkat edin. Bu at nalına benziyor ha.
Benziyor ya.
Tam değil, haberiniz olsun.
Bir şey olmaz mı?
Dur dur dur, çıkmana gerek yok. Şöyle göstereyim, onların çıkmasına gerek yok. Çatı katı. Ahırın üst katıydı herhalde. Burada adam samanlarını falan saklıyor olabilir. Burada bir depo var. Buraya girmek lazım. Kapısı burada.
İçeri ışık tutsana, baksana oğlum. Kimse şimdi. Tutsana bakalım da içeri ne var.
Bak bakayım. Aa şey lan. Yukarı merdiven çıkıyor. Bura zaten gireceğiz oğlum biz buraya.
Öbür taraftan dedim.
Şurada şunlar gözüme çarptı ya. Dona, Ramona, Mola. Bak bak. Bu ne lan? Kuşa bak, kemikleri kalmış.
Her yıl milyonlarca insan sessizce bu dünyadan ayrılıyor. Bazıları kimse fark etmeden günlerce, haftalarca öylece kalıyor. Dışarıdan bakıldığında sıradan bir bina. Ama içinde zamana yenilmiş hayatlar var. Dokunulmamış eşyalar ve bir zamanlar var olan insanlar. Terk edilmiş evler, donmuş anılar, susturulmuş hikayeler. Kapılar kapanmış, perdeler yıllar önce çekilmiş. Ama bazı izler hala orada. Sadece görmesini bilen gözler için. Ben Evren Akyüz. Gerçekle yüzleşmekten korkmayanlar için buradayım. Burada kurgu yok. Burası gerçek.
Merhaba arkadaşlar, ben Evren Akyüz ve bugün sizinle arkamda görmüş olduğunuz terk edilmiş eski bir çiftliğe giriyoruz. Hazırsanız başlayalım. Arkadaşlar arabaya atladık, tam iki buçuk saattir araba sürüyoruz. Emre, Mustafa, ben, kemik ekiple birlikteyiz. Burada terk edilmiş bir çiftlik varmış. İçeride ne var ne yok hiç bilmiyoruz. Yorum falan yazmamışlar, fotoğraf da yok. Umarım içeride değerli şeyler buluruz arkadaşlar. Umarım güzel içerikler sunarız size. Şimdi içeri giriyoruz. Videomuz başlıyor. Biz de çok heyecanlıyız. İnşallah değer.
Bir şey anlatacağım lan. Şimdi çok ses gelirse video için diyorum. Bu yakında büyük e, havalimanı var. Hani arada böyle çok ses gelirse uçaklar geçiyor ondan da.
Aynen arkadaşlar. Tam
Dur bir. Uçak uçuyorsa çekebilirdik aslında da.
Ne bili...
gözüküyor mu ona bakıyorum ben.
Geç.
Sesleri geliyor da.
Ha şu an çok geliyor ses mesela.
Aa geliyor.
Yani resmen içimden geçiyor uçak.
Dur dur.
Ama videoda sesi geliyordu. Ha bak şurada.
Aa çıkıyor, dur dur. Aa, yok lan araba bu amına koyayım.
Ben de sandım lan ama. Ben de uçak sandım ama.
Oğlum bu uçak kafamıza inmesin P U B G'deki drop gibi amına koyayım.
Oğlum ama çok çok ses çıkarıyor ama.
Aynen. Demin gördüm ben iki tane uçak. İniyordu şu tarafa.
He.
Birisi U F O'lar iniyor diyordu demin.
Adam şey U F O sanıyor ama.
Musti uçağı indirsene böyle şey yapıp elinde. Oğlum benim anlamadığım burada niye lamba var ki? Yani terk edilmiş bir yerdeyiz, lamba koymuşlar.
Bunun kamerası var lan. Orası sensor.
Nerede lan?
Arkasında böyle da piept doch irgendwas rot. Görüyor musun?
Nein bro, bir şey yok.
Ya nasıl gibi bir şey yok lan? Das ist doch rot.
Lan sap mısın? Ne kamerası? O şey ışığın kendi sensörü. Saate göre yanıyor ya.
Ha.
Gündüz sönüyor, gece yanıyor.
Ben de was Place var diye kamera koymuşlar diye sandım.
Yok yok. Arkadaşlar ya bir de Almanya'da hava kararınca bütün ışıklar sönüyor yollarda falan, ştatlar, ştatlarda falan. Yani burada ışık olması beni çok şaşırttı <laughs> gerçekten.
İşte.
Hadi girelim bakalım. İnşallah girecek yer buluruz.
Dur şurada ne yazıyor ki?
Oo bu çok şayse ha.
Niye?
Aa giriş var lan.
Camlar açık kanka lan.
Lan ne açıkmış ha. Oo bak bu şey.
Sağlam.
Sağlamdan öyle kafana göre çıkaramıyorsun.
Ya en kötü üstünden hop hoplarsın da.
Ya bir giriş buluruz ya. Hoplamaya gerek kalmaz.
Ya biraz gin.
Oha.
Oha.
Oha oğlum bunu birisi arabayla mı çarptı bu ne?
He, ağaç düşmüş lan üstüne bence. Bak bu, bu ağaç bence üstüne düştü.
Ha bak o olabilir.
Ya ağaç gözükmüyor. Şey yapsana bize.
Ya aynısı. Buraya bağlı bir.
Burası açıktı herhalde. Kapatmışlar tahtayla.
Ya şu aç düşmüş ya şuna baksana.
Bu ağaç onun üstüne düştü bence.
Çok ağır lan.
Vay ulan var ya ne kuvvetli maşallah be. Boğa gibi amına. Ama işte Musti bize giriş bulman lazım. Neredesin?
Neredesin? Adam görmüyor. Kör yaptık.
Görmüyorum ama.
Işıkla.
Oğlum bir içeri hoplasak sonra.
Wo ist Musti?
Oğlum burası çok şaydı ya.
Bu arada arkadaşlar Almanya'da çok soğuk bir hava var. Yani bot giydik gördüğünüz gibi.
Dur.
Klasik botlarımı çıkardım.
Vay adam bot çıkarmış lan.
Yeah. Aba hello. <laughs>
Burada büyük ihtimalle hoplamalıyız kanka lan.
Evet, şayse. Bu çok şayse oldu işte.
Emre sen geçer misin lan?
Geçer
Burada sana salı günü antrenmanda bir arka arka geçiyorsun oğlum.
Ya geçer de daha ilk videodan yani zorlanacağız ya. Çok zorlayacak burayı birader.
Neyi sokacağız kanka lan? Çok da yüksek değil ki.
Yani etrafında dört döndük, tavaf ettik, bir yer bulamadık ama.
En sağlam burası, ben bunu bakıyorum.
Bir tane de şey alayım çantaya ya. Akülü spiral.
Buraya şey yapmışlar lan. Merdiven yapmışlar.
Kesin.
Ha şey yapacaktık lan. Şimdi aklıma geldi bir. Bana tut da. Birkaç haftadır bana birisi yazıyor. İsmini söylemeyeceğim de. Bana selam söyler misin diye. Buradan Sakarya'ya selam söylüyorum. Selam yolluyorum.
Tatangalara selam. Çok seviyoruz sizi. İzlemeye devam edin.
Konya'ya selam olsun.
Evet.
Hadi çavuş çavuş.
Bilhu tekbira.
Komando hadi komando.
Oğlum bu beni tutmaz ki lan.
Tutar lan bu.
Tutar da çok oynuyor yani diyorum, dikkat edin. Ya ne tutacağım seni, atla. Kamerayı ver kanka. Bala ve de cubbala.
Hadi Bağcılar, köşe başında bekliyor bu ayanlar.
Ver tutayım.
Yok uçak değil, hayvan ya.
Gidiyorsun. <laughs> Oğlum bu ne lan? Oğlum hopla lan hopla hadi.
Oynuyor.
Ah. Burada bir var mı? Ha burada artık.
Aa açık olmayacağım işte.
Alayım mı, geçer misin?
Dur.
Ver lan. Bir şey olur sana.
Dur dur.
Bu şey mi? At şeyini var mı kanka bu?
Evet, atnalı var zaten bak.
Abi üst katı da var mı?
Dur dur kanka.
Ha.
Atnalı değil mi? Yok bu değil de bu atnalına benziyor lan.
Benziyor ya.
Bura ahır herhalde ha.
This is Elon Musk.
Atların ahırı mı? Yan tarafta buranın dairesi var. Orada eşyalar vardır. Burayı bir gösterelim, oraya gidelim.
Ha doğru, o da vardı doğru.
Tabii ya, burada ne olduğunu biliyor musun?
Bu ne lan? Eating. Yemek yemek için dedim.
<laughs> Ne yemeği? At yemeği mi?
Bence.
Saman.
Ha üst kat da varmış ama oranın.
Ya ilk üste mi çıkalım, buraya mı gidelim?
Burada bir şey var mı ki? Burada bir şey yok.
Ne diyor lan bu ne? Burada sigara içmeyin diyor.
Aynı sigara içiyor diyor.
Burada da biri sigara içmiş.
Vay.
Ya oğlum dedektif gibiyim oğlum. İlk buraya çıkalım mı? O ne lan?
Çık kanka.
Ben size bir şey diyeyim mi? Çok sağlam değil, haberiniz olsun.
Bir şey olmaz yani. Bırak da ilk evren çıksın.
Oo. Piçsin oğlum piç.
Şayse ha bu. Vallahi. Dur dur dur, çıkmana gerek yok.
Niye?
Hiçbir şey yok ki. Ver göstereyim. Kamerayı bana verebileceğiniz mi?
Tanıyor mu lan?
Arkadaşlar şöyle göstereyim, onların çıkmasına gerek yok. Boş burası. Çatı katı. Ahırın üst katıydı herhalde. Burada adam samanlarını falan saklıyor olabilir. Komple boş.
Bu da Emre'nin nesi mi oldu?
Ne oldu lan, elim mi kanıyor? Varım.
Bilmiyorum. İş kazası oğlum.
Eee ekmeğimizdeyiz ha. Bakayım. O ne amına koyayım ya.
Dedesini dövmek, yere çalmak.
Yukarısı alt kat gibi boş mu?
Boş.
Bu ne lan? Aa kablo.
Hiç eşya yok lan. Tuhaf.
Aa bak at.
Alt hırsızı.
At ama uçuyor mu? Baksana yere bile değmiyor.
Kanka bak şunu anlatmam lazım. Arkadaşlar geçen aklıma geldi evdeyken. Yani bak ne kadar güzel bir işçilik yapmışlar. Eskiden insanların zamanı çok olduğu için evler, işte ne bileyim böyle lamba, el yıkama yerleri, işte aklınıza gelebilecek her şey daha kaliteliydi. İşçiliği falan güzeldi. Ama günümüzde artık her şey işleve döndüğü için her şey böyle basit gördüğünüz gibi. Yani suluk böyle. Sadece su akıtsın yeter. Amaç görüntü falan değil. Ama eski suluklara bakın çok güzel. Bu ne lan? Kale var ama.
Evet.
<laughs> Abaylo.
Bu çok iyi bunu baksana bak.
Bu şey için.
İşerken gol maçı.
İş erken topu değil diye.
Bak bu şey diyor, lütfen e, oturarak şişiniz efendim. Vay.
Artık bir.
Bak bu çok iyi değil mi lan şu?
Evet.
Oğlum bura at çiftliği de her şey atla alakalı.
Uslu durmayan.
Oğlum o.
Oğlum siz ruh hastası mısınız siz?
Nasıl bir şey var kanka? Bunun patates çuvalı mı? Ne bu? Ne? Burası boş mu? Bir şey var mı?
Kanka burası yeni yapılıyor mu?
Ne alaka kanka?
Yapılacak mı? Çünkü baksana betonlar yepyeni o.
Patates yeni değil lan. O senin o kapı açılıyor mu lan? Yan yan yerleri biliyor musun?
Şu şey var ya, çantamda sprey var ha, bir şey yazacaksın. <laughs> Kendi eline mi yazdın?
Ona bakacağım şimdi nereye gidecek? Hayır yukarıdan çıkıyor. Ne diyor lan bu?
Hadi hadi gelin şu yan tarafa geçin.
Kamera bana al geç.
Annen.
Dur. Buradan çıktık.
Sarmaşıklara bak lan. Bu şey değil mi lan?
Ne?
Ye- yenilmiyor değil mi bu?
Yok yok.
Yenilir lan, niye yenilmesin? Üzüm değil mi?
Yok lan, şeye blueberry'e benzettim de değil herhalde.
Ne üzümü lan?
Blueberry ya. O galiba kanka.
Yok yok değil.
Yeme de ama bence yen, yesen de bir şey olmaz lan.
Oh God. Yemem zaten. Oh my God. Oo, burada bir depo var. Buraya girmek lazım. Kapısı burada.
İçeri ışık tutsana baksana lan. Kilitli çünkü. İçeri ışık tutsana bakalım da içeri ne var.
Amına. Bak bakayım. Aa şey lan. Yukarı merdiven çıkıyor. Bura zaten gireceğiz oğlum biz buraya.
O bir, bir an birisi gö gözle bakıyormuş yüzüne.
Saçmalama. Şuraya, şuraya bakmayın. Şu, şu bu.
Nereden bir yol attım birine.
<laughs> Kapı var mı bir yerde?
O, o sökülür ama oradan nasıl geçeceğiz kanka ben söksem bile. İkisini de sökmemişsin.
Çekici ver de ikisini sökelim. Çantada çekiç var.
Bak.
Bence sökülür ya.
Öbür taraftan dene. Sağ taraftan tak aynen.
Nereden buradan?
O da yeter lan.
Bunu nasıl sökeceğiz ama? Oha. Hadi aynı anda bir, iki, üç. Oğlum bu nasıl vida lan?
Bir de şu öbür taraftan takın şuraya.
Oğlum vidalar bu kadar sağlam olabilir mi? Annem be. Şunu deneyelim mi?
O çıkmaz galiba, çok sağlam kanka ya. Bir dakika siz bir durun, ben bir bakayım şu sağ tarafa.
Lan sen geçersin de biz nasıl geçeceğiz? <laughs> Sen altmış yedi değil misin zaten, öyle diyorsun ya.
doksan altmış doksan.
Geçen videoda diyorsun ya altmış yedi kiloyum. <laughs> Arkadaşlar gözüküyor mu bilmiyorum. Şurada vidalar var. Şu vidaların aynısı. Çok sağlam.
Lan bunlar açılıyor. Allah açıldı moruk. Buradan da geçemeyiz ki oğlum.
Geçeriz lan.
Buradan.
He.
Oha buradan nasıl geçeceğiz oğlum? <laughs> Manyak mısın? Senin boyun uzun, şunu şöyle kastırsana.
Açın mı?
Yok değil mi gidiş?
Yok.
Açtık da buradan geçer miyiz?
Yeter.
Geç bakayım, geçebilecek misin? İbneye bak, geçti lan. <laughs> Tutsana şunu. Şu çantaya bakar mısın?
Bir dakika.
Hadi ağzını kapat da düşmesin ya.
Şimdi kamerayı alsana be Emre. Bekle. Tamam.
Tamam. Başlayabiliriz. Şurada şunlar gözüme çarptı ya. Dona Ramona Molan. İsim herhalde bunlar değil mi?
Öyle galiba.
Buranın üst katta var. Arkadaşlar buranın üst kat. Bak bak.
Uçak geliyor.
Ya uçak. Sizi uçak sesiyle baş başa bırakıyorum. Abaylo. Gidelim mi kanka?
Bu ne, buranın alt katı mı? Hayır.
Ne o lan?
Yok. Ne başka şeylere giriyor sandım da bir şey.
Ya şey, örümcek ağları var, girme ya. Hadi canım, kapının işlevine bak.
Oğlum hala çalışıyor mu lan o?
He. Abaylo çalışıyor da adam. Oğlum buraya kimse girmemiş, baksana örümcek ağları.
Yani girmişti de bayağı da girmişti. Oğlum burada bir şey yok.
Oh be, temizledim. <laughs> Üst kata çıkış var oğlum.
Ya üst katı mı var buranın? Buraya kırmışlar da yeniden odun, odun takmış.
Demin Mustafa senle baktığımız yer burası bak.
Neresi?
Ha buradan baktın sen demin.
Ha doğru. Aynen.
Bu ne lan?
Çekiyor mu? Ama alt katı yok mu oradan galiba?
Yok zaten.
Oğlum burada örümcek ağ var lan, yemin ederim.
Kafanın üstüne bak, dikkat et.
Spiderman mi yaşıyor burada?
Önce şu alt katı bitirelim kanka lan. Çok bir şey yok alt katında.
Bitmedi mi altı?
Bir banyo var şurada bir.
Tamam bitirelim. Hadi yürü sen göster.
Ha sol, soluymuş lan. Neyse buraya göstereyim. Burası banyo. Banyo. Elimizi yıkamak için çeşme. Bir tane de tuvalet. Yani klasik klasik. Klasik bir kalma odası.
Ne yapıyorsun lan, ev mi satıyorsun?
Eyvallah kanka burası. E, iki artı bir odamız var burada. Bir tane de üst katımız var. İsterseniz e, bir arka bahçede atınız falan hayvanınız varsa hayvanınız kalmak için de bir, e, bir ahırımız vardır.
Emre'nin odası bura Musti.
Bu ne lan? Harry Potter'ın kaldığı yer değil mi lan bu?
Bismillah. Allah belanı.
Oğlum.
Hadi. Hadi hadi evi devam göster emlak. Emlakçı.
Lütfen gelin buraya. Burada da e, iki tane küçük odamız daha var. Bu sol tarafı şu an boş. İsterseniz e,
Ufak da olsa salonumuzda şöyle bir balkonumuz var.
burası boş bir odamız. İstediğiniz renkle burayı boyayabilirsiniz. Arkanızda evren var.
Ee, bir sorun vardı. Ee, kaça, kaça satıyorsunuz siz bu evi?
Sorun. Hmm. Size bir iyilik yaparım. beş yüze veririm buraya.
Swansea thousand doğru mu?
A- aylık beş yüze veririm.
beş yüz bin euro mu?
Ha bütün evi mi alacağım? Ben karar verecektim lan. Bütün evi o zaman iki yüz elli veririm lan.
Ne? iki yüz elli?
Bin.
Bin ne? T L mi?
Euro, euro lan.
Euro mu?
Evet.
Bu ne kanka, onu da anlatsana şunu. <laughs>
Bu şey lan, e, suyu falan e, ısındırmak için.
Ne için kullanıyor insanlar onu?
Sıcak su olsun diye. Elini yıkamak için, duş almak için.
Başka.
Başka ne için olacak oğlum?
Ne bileyim oğlum, niye duş alıyor insanlar?
Nasıl niye duş alıyorsun oğlum? Sen niye nefes alıyorsun o zaman?
<laughs> Ama bak harbiden güzel bir yermiş ha. Ciddi mi güzel bir yermiş.
İçinde çok bir şey yok ama insan.
Kablolar var lan. Vallahi elektrik var mı lan? Değebilir misin?
Değil mi? Değil mi?
Oğlum mal mal değme lan. Niye değiyorsun? Bir gün var ya kalacak orada şey iskelete dönecek.
Baksana şey.
Oğlum elleme lan. Gerçi yok bu saatten sonra elleme. Kalın ama baya.
Hı.
Atarım.
Videonun sonra biz bunları götürüyoruz.
Gene başladı, gene başladı.
Beyler kafaları eğin, örümcek ağları var.
Sen toplasana kanka onu.
Ben niye önden geldim ki? Allah kahretsin. Şuraya bak.
Bu ne lan?
Amına ki.
Onu aç, ne var lan burada? Dikkat et lan. Ha, ben de açıyorum.
Yok lan açarım. Amına ki. Burada bir şey yok kanka.
Şu boş oda. Ama bayağıdır buraya hiç kimse gelmemiş.
Burayı niye kırmışlar?
Birileri burada şey arıyor, belki altın var.
Altın altın. Ya bir de bana herkes yazıyor dedektör alıp arasanıza diye ya.
Değerlimiz.
Adamın anasını s*** valla.
Girmeyeceğim lan çünkü. Yeah, her yerim hepsi geldi ya.
Ebeveyn banyosu olabilir. Burada bir yer var.
Küçük orası.
Boş. Bir şey yok.
Ee, bu ne lan? Kuşa bak, kemikleri kalmış. Yıllar yıllar önce ey yavrum ey uçuyordun.
Burayı sıçıp batırmış oğlum, baksana yere.
Bu var ya neden ölmüş biliyor musun?
İskeleti kalmış ya.
Otopsisini yapayım hemen.
Niye diyor bu?
Kalp krizi kanka. <laughs> Kalp krizi. Kalp krizi.
Depresyon geçirdi.
Kalp krizinden.
Eden, Eden Hazard depresyon geçirdi.
<laughs>
Eden Hazard depresyona girdi.
Yürü kameraman.
Oğlum bir üst kat daha var lan burada.
Hadi be. Harbiden büyük kat daha var ha. Oğlum lan.
Oğlum. Oğlum o kadar örümcek ağzı var ki amma.
Harbiden biz zaten hepsini aldık Emre amına koyayım.
Burada bir şey yok ama ya.
Oğlum buralar yeni lan.
Yeni zaten oğlum.
Nasıl yeni lan?
Oğlum baksana bu niye böyle? Poşetli de ama. Bence yeni olabilir kanka. Baksana bu bile yeni oğlum. Normalde bunlar hep çürümüş oluyor girdiğimiz yerde.
Kanka bence burası kuruluyor bir daha.
Evet olabilir. Vallahi. Ah.
Bu ne? Altın
Buradan inelim moruk.
Ama niye o zaman bu kadar örümcek şeysi olsun burada?
Ya burası yeni değil abi. Çoktan beri yapılmıyor.
Herkes bir şey diyor. Ama bunlar bu ne oğlum, pencerenin eskine bak, nasıl yeni olacak ki kanka. Şeyden kalma. Ah! Her yerime örümcek ağı geldi be. Ama hello.
Bir şey düşmüştü bu. Ya tamam orada ne olacak kanka? Ben duydum da.
Gel saklanak. Gel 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 saklanak. Siko hiç mi ses yapmaz lan sana?
E sen nasıl bir, sen nasıl bir arkadaşsın lan?
Eee.
Belki birisi,
Sen nasıl bir arkadaşsın lan?
belki birisi beni bıçakladı lan burada.
Siz beni mi yiyeceksiniz? Kimse yok. Biliyorum ya. Bir de var ya merdiveni çıkmaya üşendim amına koyayım. Moruk bu girdiğimiz yerden çıkalım, etrafını dönelim. Belki başka yer vardır etrafında, oraları da gösteririz.
Beyler bari biriniz ışık tutsaydı.
Hadi gidelim.
Onun arkasında ama çok çamurlu olacak biraz. Biraz
Çamurlu olan yere gitmeyiz ya.
biraz dolaştım ya ben.
Şu an çamur yok. Hala yok.
Şuraya gittim de daha arkasına gitmedim zaten.
Oha.
Orada bir şey yok ki ya.
İlk girdiğimiz yer orası zaten.
Orada bir şey yok. O tarafa gidelim ilk girdiğimiz yer. Arkadaşlar orada hiçbir şey yok. Burası ahırın aynı yeri. Yani boş otlar var. Çamur bir de. Arabaya bineceğiz. Gidelim. Aslan ya da kartal. Yaşıyoruz baba, gemileri yak gel.
Demet ablam hoş geldi.
Ha?
Vay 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 vay.
Müftü ne dedi lan?
Demet ablam hoş geldin.
Demet ablam hoş geldin.
Ha.
Araba geliyor. Aa!
Kapat kapat. Tezgah lan bu.
Adamın ne umurunda sanki yani.
Bence de.
Öyle bir yer niye var değil mi? Ya burası artık ya, burada bak yok. Dıştan da böyle gözüküyor işte. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi içeriği size gezdirdik, gösterdik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Şimdi geldiğimiz yerden atlayacağız. Videoyu kapatacağız. Öyle atlayacağız rahat bir şekilde. Buraya yakın üç dakika ileride başka bir yer varmış. Orada çiftlikmiş. Umarım bura gibi değildir. Umarım orada değerli şeyler vardır. Oraya gideceğiz. Orada ne var ne yok inceleyeceğiz sizin için. Hepsini size göstereceğiz. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Yorumlarda isteklerinizi belirtin. Bir bir okuyorum. Ona göre video çekiyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.